Hey, orada biri mi var? Hayır, nasıl olsun ki? O zaman ben neden arkamda biri varmış gibi hissediyorum? Ay, yok yok, bu doğru olamaz, hayır. Tanrım, sen bana yardım et. Oysa bu sabah bütün dualarımı da etmiştim. Ama şimdi de nefes sesleri duymaya başladım. Aman Tanrım, neler oluyor böyle? Oradan bir ses geldi. Tanrı'ya yemin ederim orada biri vardı. Ama şimdi burada hiç kimse yok. Bu evde neden böyle tuhaf tuhaf şeyler olmaya başladı? O işi de ailemize gelin olarak geldiğinden beri uğursuzluklar peşimizi bırakmadı. Ama bu arada şu kapıyı kapatsam iyi olacak.
Olamaz. Halam kapıyı dışarıdan kilitledi. Şimdi ne yapacağız Yaş?
Arti, şunu anla artık. Sadece ben değil, Tanrı da benim senin yanında olmamı istiyor. Tanrı'ya yemin ederim.
Yaş lütfen. Şimdi şaka yapmanın zamanı değil. Eğer Paridi ve Vidi yenge beni burada seninle birlikte görürlerse mahvolurum.
Sakin ol Arti. Telefonum yanımda. Şimdi hemen birini arayacağım ve kapıyı açtıracağım. Merak etme.
Evet lütfen. Her zamanki gibi bu sefer de telefonu bir yerde unuttun değil mi? Ya çocukluğu ne zaman bırakacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum da ne demek Yaş. Eğer, eğer mabetten döndükten sonra bizi burada bulurlarsa...
Ben de onu söylüyorum Arti. Şimdi şakanın zamanı değil. Bak, hazır bir fırsat yakalamışken bundan faydalanalım. Ne de olsa sonunda öleceğiz Arti. En azından romantik bir ölüm olsun.
Tamam kes şunu. Senden ümit yok. Benim bir çözüm bulmam gerekecek.
Arti!
Olmuyor. Vay canına. Demek Sindiya ailesinin hazinesi buradaymış. Şimdi bu kasayı soyup soğana çevireceğim. Senin kocan var ya, evlilik hazırlığı yapıyor. Onları durdurmak için elimden geleni yaptım ama bu evde bana hiçbir zaman değer verilmedi ve şimdi de verilmiyor. O yüzden gördüğün gibi kendi evimde böyle bir şey yapmak zorunda kalıyorum. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Sen hiç merak etme. Bir yolunu bulacağım. İçin rahat olsun, tamam mı?
Pratik, babam nerede? Senin yanında değil miydi?
Evet abi, ofiste biraz işleri vardı. O yüzden onu yolda bıraktım.
Hey, burada hiçbir şey yapılmamış.
Hey Yaş.
Arti, neredesiniz?
Yaş ve Arti burada değil ki.
Nasıl yani?
Yani mi? Yani bilmiyorum.
Vidika, sen şu tepsiyi tut. Bekle, ben gidip bir bakayım.
Tamam tamam. Ve burada hiçbir şey yapılmamış gibi.
Buldum.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Olamaz.
Hmm. Demek bu yüzden mabede gelmek istemedi.
Baksana, sen dekoratörle konuşmayacak mıydın? Konuştun mu? Ha?
Evet, dekoratörle konuştum tabii.
Tamam. Hı?
Peki tatlıcıyla?
Tatlıcı evdeymiş. Yani aslında hayır. Hayır, onunla konuşmadım.
Aa! Tanrım sen büyüksün. Demek evde dolaşıp duran sizdiniz.
Kardeşim, düğün bir ay sonra olmayacak. Bugün akşam olacak. Hazırlıklar tamamlandı.
Evet abi.
Düğünmüş hadi canım. Peki şu Arti? Arti'ye gününü göstereceğim. Benim yaşımla eğlenmeye nasıl cüret edebilir?
Ohoho, baksanıza çok iş yapmışlar, çok yorulmuşlar. Herhalde o yüzden uyuyorlardı, değil mi?
Ha, evet abi, çok yoruldum, o yüzden dinleniyordum.
Oho, demek çok yoruldun. Tamam, tamam kardeşim, sen uyu, sen uyu.
Ne?
Hey? Ne? Heh. Tamam, hadi sen uyu bakalım.
Arti senin yüzünden...
Hayır, senin yüzünden.
Hayır, hepsi senin yüzünden oldu.
Senin yüzünden.
Ben bir şey yapmadım Arti. Beni dinler misin lütfen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.